Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Defne Yaz burada. Zaten aynı gün çekiyorum.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Allah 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 Allah, gene başladık zıplamaya, Allah.
Defne Yaz zıplangoç.
Allah. Zıplangoç bu.
Defne Yaz, takipçilerime bir diyeceğin bir şey var mı? Abone olun, like atın de.
Tabi diyemiyor Defne Yaz, konuşamadı.
Dedi. Ben dedi sayıyorum.
Evet.
O yüzden siz de Defne Yaz'ı değil dinleyin. Abone olun, like atın. Zaten yorumları okudum. Herkes demiş ki veya aranızdan birisi şöyle demiş. Abi bütün videolarını Defne Yaz'la yap demiş.
Size elektrik faturası ne geliyor?
Siniz. Yani.
Abi.
Aa, Bahar ödüyor. Ben parayı veriyorum.
Defne Yaz, takipçilerime diyeceğim bir şey var mı?
Gerisiyle ilgilenmiyorum.
Vay, görüyor musunuz takipçilerim Defne'yi? Heh, görüyorsunuz. Biliyorum.
Ben hasılatı hanıma veriyorum. Gerisine karışmıyorum.
Telefonunu istiyor, telefonunu istiyor. Çabuk sakla.
<laughs>
Aa.
Ya seni yerim bak. Ya.
Hala takipçilerime diyeceğim bir şey var mı?
İyi eğlenceler. Öpüyorum sizi.
Defne Yaz'ın şimdiki videosu yüklenmiş bu arada.
Bak bak babamı keşfetti.
<laughs> Bir de zorluyor.
Yüklenen videoyu hemen izleyebilirsiniz.
Bilgi manyağı.
Yandan soldan çıkan videoları da izleyin sonuçta. Ücretsiz abone olmak, like atmak.
Ama kafamız nasıl güzel.
Allah
Ay o da ölmüş ya ya.
nasıl işte herhalde.
Kemikleri bulundu bu ama kafamız nasıl güzel bir sokak röportajı olan bir tane çocuk vardı. Kayıptı. Kemikleri bulunmuş.
Hop. Hoppala.
Öldürdüler herhalde.
Hoppalak.
Defne Yaz diyeceğin bir şey var mı takipçilerime?
Yok artık diyeceği bir şey kalmadı. <laughs> Herkes dedi diyeceğini toprağım.
Yani doğru dedi.
Herkes diyeceğini.
Uy, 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 uy. E karnına çorba gitti ya, enerji geldi şimdi.
Çok sallama da tutmasın.
Yani
Geldi.
kusabilir arada.
Geldi zıp zıp. Yolacak seni anam.
Şöyle <laughs> bir şey olsun.
Hı?
Allah. Ne yapıyorsun Defne?
Yolacak seni vallahi panter. Panter Emel gibi akılıyor. Panter Emel'dir bu.
Baba.
Bu panter Emel'dir, panter.
Baba. Bu videonun etiketi ne olsun biliyor musun?
Hı.
Bu videonun etiketi Toprak ve Defne Yaz çok iyi eğleniyor.
Sen nereye oturdun? Sen nereye oturdun?
Etiketi direkt etiket yapıştırmıyoruz biz.
Derse çalıştınız mı? Sahi bitti mi dersler Toprak?
Resim dersinde kaldım ben, elim çok yorulmuştu.
He. Yaptınız mı biraz yani?
Yaptık.
İyi.
Şu an Defne yazı görüyorum ya, gözüm parlıyor.
Hmm.
Hadi.
Bedavayken bile yirmi bin araç geçmiş.
Haydi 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 haydi.
kırk beş bin araç garantisi vermiş.
Defne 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 Defne.
Orospu çocukları.
Nasıl? Nereden bulacaklarmış kırk beş bin aracı?
Kamerayı şuraya koyuyorum, geleceğim.
Bedavayken yirmi bin geçmiş.
Onu diyorum işte.
beş bine düşer o paralı olunca.
Ha.
Al bakalım.
Kız bu ilgi manyağı kız.
Defne Yaz'a oyuncağını verdim, geldim.
Canım. Canım.
Şu an çok karanlık görünüyor size.
Osman.
Anne, takipçilerime diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Niye?
Ne diyeyim?
Belki abone ol, like at falan filan diyebilirsin.
Hmm, abone olsunlar, like atsınlar o zaman.
Yorumların, o güzel yorumlarınızı görmek istiyorum ben. Anne, yorumlarda ne yazıyorlar biliyor musun?
Ne yazıyorlar?
Bütün videolarını Defne Yaz'la çek.
Hmm.
Dedim olur dedim. Dedim olur. Bütün videolarımı Defne Yaz'la çekerim takipçilerim. Sizin, siz yeter ki isteyin.
<laughs> Kim geldi?
Geldi YouTuber.
Toprak mı geldi?
Geldi YouTuber Toprak abi.
Geldi YouTuber abin.
YouTube seni engelleyecek birazdan. <laughs>
YouTube YouTube'un yapımcısı biraz sonra atıyormuş beni YouTube'dan.
Siviti güzel.
Bunu keşke.
Neyi?
Yapmayı.
Nasıl yapıyor ki öyle? Ben de yapabiliyorum.
Gelecek miymiş kardeş?
Ama bilmiyorum ki hiç ses çıkmadı.
Saat altı.
Defne. Defne takipçilerime bir şey de.
Ne yaptınız? Geliyor musun de bari bir mesaj at, ne diyecek?
Ne dediğini ben anladım. İçinden abone olun, like atın, bildirim butonunu çökertin diyor. O güzel yorumlarınızı alırım diyor.
Bal kızım. Bayı yok mu?
Benim kuşum ne yapıyor?
Şuraya. Dur sakin.
Sakin ol dedik. Sakin ol baby.
Şunu mu giydiriversin?
Ya iyi daha üstündekiler daha çok kirletir.
Kirletti ya zaten o yüzden.
Dursun biraz daha.
Aç mı?
Ne yapıyorsun? Bezinle mi oynuyorsun?
Ay. Ay.
Beziyle oynayan bebek. Defne.
Öğrenememiş araba kullanmayı.
Allah'a.
Damadı getirecekmiş.
Alo. Hani neredesiniz?
Ya niye neredesin? Saat daha altı.
Defne yazının altını değiştiriyorlar. O zaman, o yüzden gidelim. Arkadaşlar benim kolum kırık. Kırıldı. Şükürler olsun kemik birbirine kaynadı. Benim abimin dedesi, benim de dedem oluyor. Onun kemiği de bir kere kırılmış. Onunki yanlış kaynamış. Şurasına değdiremiyor. Şurasına değdiremiyor elini. Kalıyor yani oraya kadar. Fizyoterapist Defne.
Dün gece, önceki gece yaptım.
Uh uh uh.
Ha. Dün de yapmadım.
Bu videoları yükleme saati de var. Dakikası da var. Her şekilde bekle, bekle, bekle. Yapıyorsunuz benim videolarımı. O yüzden çabuk video atmaya çalışıyorum.
Ne güzel kokular geliyor.
Bebek kokusudur.
Ee, ben çorba yapacağım.
Yemek var.
Kaçıyoruz.
Tarhana çorbası.
Normal tarafı.
Hı hı.
Ben de yapayım.
Bak bak çıkarmaya çalışıyor. Çekmiş.
Ha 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 ha. O ötekini çıkarmaya çalışıyor.
Defne yaz. Kız. Kızım.
Yapışlı.
Kız çımpışlı. Kız çımpışlı.
Çok hareketlendim, çok.
Hı?
Defne yaz geri döndü. Defne yaz. Diyeceğin bir şey var mı?
Yok kalmadı.
Var dedi. Var dedi. Ben duydum. Ne diyeceksin? Abone olun, like atın, bildirimleri açın. O güzel yorumlarınızı da bekliyoruz dedi.
Yorumlarınızı bekliyoruz dedi.
Evet.
Duydunuz Defne'yi. Defne'yi dinleyin. Bunları yapın. Yani Defne yaz. Zifiri karanlık.
Haftaya sigaraya, alkole tekrar zam geliyormuş. Orospu çocuğu zıvanadan
Ey!
Oo, çıktı çıktı.
çıktı ya.
Manyak.
YouTube videosundasın. Bay bay arkadaşlar. Kapanış biraz uzun olacak bugün. Sağ, sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay.